Herkese merhaba Yalı Çapkını severler. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkını ile ilgili spoiler var. Onları size ileteceğim ama ondan önce maalesef ki önümüzdeki cuma, yani 13 Nisan cuma akşamı Yalı Çapkını dizisi ekrana gelmeyecek. Çünkü bayram tatiline ayrılıyor. Oyuncular hepsi tatile gidecekmiş. O yüzden 13 Nisan Cuma akşamı maalesef ki Yalı Çapkını dizisi ekranlarda olmayacak. Biliyorum herkes heyecanlı çünkü Akın'ın seyrini kaçırması bu akşamki bölümün final sahnesinde olacak. Yani o yüzden de artık 2 hafta beklemeliyiz ki yeni bölüme bakabilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.